Sevgili uzman psikologumuz Büşra Yurtsever'le e, gelecekte bir program daha yapacağımızın müjdesini vermiştik. Bugünkü konumuz e, herkesin merak ettiği, herkesin yakından ilgilendiği konulardan bir tanesi ego eğitimi. E, hepimiz egolarımızla savaşıyoruz. Bir diğeri de imago ve ilişkiler.
Evet.
İşte bu konunun açılımında ben de sizler gibi çok merak ediyorum ve Büşra Hanım'a hoş geldiniz diyorum.
Hoş buldum.
<laughs> Nasılsınız görüşmeyeli Büşra Hanım?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizler de çok iyiyiz ve heyecanlıyız da aynı zamanda. Çünkü iki şey öğreneceğiz. Bir, egomuzu nasıl eğitebiliriz?
Evet.
İkincisi de imago ve ilişkiler. Imago'nun tanımını da çok merak ediyorum.
Hı hı.
İsterseniz egodan başlayalım mı?
Evet.
Hepimizde mevcut bir ego var. Bazen o tavan yapıyor.
Evet.
<laughs> Bazen yerlere düşüyor.
Evet.
Biz nasıl tedavi edebiliriz, nasıl eğitebiliriz kendi egomuzu?
Ee, ilk önce e, şöyle söyleyeyim. Malumunuz ben tasavvuf psikolojisiyle de ilgilendiğim için egoyu tanımlama şeklim modern psikolojiden biraz daha farklı ve tedavi etme yöntemim biraz daha farklı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ego yönetiminde e, özellikle benlik e, ten kastımız kişinin öz bilinciyle e, tanıştırmak ve bu doğrultuda dediğim gibi eksiklikleri ve e, noks artıları yönünde e, kişiyi bilinçlendirip tedavi etme e, söz konusu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, şöyle bir şey var. Özellikle zamanımızda herkesin problemi. Daha madde odaklı yaşıyoruz. Dolayısıyla da dünya aslında e, varoluşsal olarak geçici bir yer.
Çok doğru. Hı hı. Hı hı.
E, kazandığımız para, işte aldığımız ünvan, aslında her şey baktığımızda hepsi geçici.
Sahip olduğumuz her şey. Hı hı.
Dolayısıyla da insan zihni genelde bizi hep işte hep, e, hırs, işte kazanma, işte buna ittiği için sürekli bu dünyanın sürekli değişken koşuşturmasına ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte onda yoksa ben e, bende niye yok?
Hı hı. Hı hı.
İşte e, ya da ne bileyim hep sürekli birileriyle kıyaslanma.
Niye daha zengin değilim? Niye daha başarılı değilim? Niye daha yukarıda değilim?
Hep bir kıyaslama var.
Hı hı.
Aslında kendi iç dünyamızdaki e, yani bizim aslında yarışacağımız kişi başkaları değil de kendimiz olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Kendi eksikliklerimiz üzerine kendimizi aşmamız, geliştirmemiz, değiştirmemiz önemli. Kendini güçlü hisseden kişi her zaman e, yani kendi iç dünyasında o güce sahip olan, sonsuz sevgiye, e, işte sonsuz hiç olmak diyoruz biz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında e, hiç olduğumuzda aslında birçok şeyi tüm sevgimizle kucaklıyor oluyoruz. Tüm e, e, olanları kabul ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla da bu bizim dünya bakış açımızı, e, insanlarla, insanlarla iletişimimizi, iş yaşantımızı, evliliklerimizi tamamıyla etkiliyor.
Hı hı.
E, bu konuda e, kişiye kendi e, özbenliğini tanıtarak e, bilişsel ve davranışsal olarak e, hayata e, nasıl tutunabileceğini öğretmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ego tat, yani ego e, tanımından kastımız dediğim gibi kişiyi kendini tanıtmak, özbenliğini e, kazandırmak ve zihinsel olarak da e, zihnin yanlış e, işleyişini düzene sokmak.
Hı hı. Hı hı.
Zaten zihin dediğimiz şey aslında ego.
Hı hı. Evet.
E, bir illüzyon aslında ve biz o illüzyona kapılıp tamamıyla gerçek dışı davranışlar sergiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kalbimizin istek ve arzularından tamamıyla kopuk. Zihnin bizi, zihin bir çeki, yani şey gibi düşünün, bir çekiç gibi düşünün ya da işte ya da bir e, halat gibi düşünün.
Hı hı.
Sürekli sizi çekiştiriyor. Aslında yapmak istediğiniz, kalben yapmak istediğiniz şeyi zihin diyor ki hayır yapmamalısın.
Hı hı.
Bak yaparsan eğer işte onun gözünde alçalırsın.
Hı hı.
Eğer işte az para kazanırsan küçük düşürülürsün.
Hı hı. Hı hı.
Ya da şunu yaparsan beğenilmezsin.
Hı hı.
Şöyle davranırsan e, şöyle tepki alırsın.
Hı hı. Sürekli bir memnun etme, çevreyi memnun etme kaygısı mı var zihnin? Böyle mi algılamalıyız?
Tabii yani ego zaten budur.
Hı hı.
Sürekli hep bir yarış, bir savaş alanı sağlar bize.
Hı hı.
Ama normalde insan varoluşsal olarak, bedensel olarak da normalde olması gereken şey olmalı.
Hı hı. Hı hı.
Biz onu kabullenmeliyiz içsel olarak. Ve dolayısıyla da e, tasavvufta deriz hani teslim olmak, olana teslimiyet, e, olan şey anında e, e, orada olabilmek, e, onu her şeyle e, kökünden hissedebilmek, üzüntüyü, sıkıntıyı, başarısızlığı ya da ne bileyim herhangi bir kaygıyı, neyse yaşadığımız o problem, bunu yaşa- yaşayabilmek, hissedebilmek önemli olan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz genelde ne yapıyoruz?
Hı hı.
Ego diyor ki savaş ya da kaç.
Evet, reddet bu durumu. Hı hı.
Ya yüzleşme.
Hı hı.
Sen işte ne yapacaksın? Hani bir şekilde üstesinden gelebilirsin diyor ama biz sürekli aslında sen daha güçlüsün gibi telkinlerle zihnimizi yönettiğimiz için dolayısıyla hayatımızdaki ilişkilerimizde de e, yaşantılarımızda da genelde bu savaş, e, kaos ortamından kurtulamıyoruz.
Hı hı. Sen daha güçlüsün, sen yaparsın, önemli. Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde. <laughs>
<chuckles>